Merhaba arkadaşlar, ben Umut.
Ben olsam
Bugünkü videoya hoş geldiniz diyelim. Able Archer oynuyoruz. Dediğim gibi ben incelemesini çekmiştim ama Oğuzhan oyunu çok beğendiğimiz için oynadık. Oynuyoruz şu anda. Manyak olduk diyebiliriz.
biri vuruyor.
Oğuzhan'da Kod MV3 varken hem de multiplayer çocuk geliyor onu oynuyor. Manyak.
Senin sayende.
Yani ben bırakmadım. Oğuz neredesin? Kaleye geldin mi?
Kalenin tepesindeyim lan ben. Ananı düştüm. Ah.
Ölmek yok oyunda. Zıplarken ölmek yok. Dur bakalım Oğuzhan'ı görebilecek.
Vurdu lan beni biri.
Oğuzhan neredesin?
Ya şeydeyim, kalenin tepesindeydim de öldüm.
Öldün.
Aynen.
Kaleye gel. Ya öldüm lan. Abi bize bulaşmak haram.
Füze aldım lan ben.
O sniper var. Çalıların arasında sniper var kanka. Sen de bulaşabilirsek var ya, bu videoya çok mutlu olacağım. Arkadaşlar ne konuşabiliriz mesela? Konuşacak bir konu.
Aynen.
Oğuzhan konuş.
İlk önce ben konuşayım. Bir hafta video çekmeye ara verecektik. Yani videolara artık nasıl desem ilgi falan gelmiyor diye. Biz de şimdi çekmeye başladık. Ya nasıl desem. Aslında ben Modern Warfare'ı çektikten sonra bir iki gün sonra bir ilgi gelmeye başladı, yorum falan filan. Umut'un Able Archer ilk çektiği videosu izlendi. O güzel yani. Bundan sonra zaten izlenmeyen videolar için bir daha ben seri yapmayı düşünmüyorum. Yani bir şeyin karşılığı olmalı. Yani o kadar uğraşıyoruz, video çekiyoruz. Bunun karşılığı olmadan ben video çekmeyi düşünmüyorum şahsen.
Aynen. O Able Archer bir anda 110 izlenmeye ulaştı arkadaşlar. Daha dün çektiğim video. Çok teşekkür ederim hepinize.
Benimki hala lan inanamıyorum ya. Bu Able Archer gibi bir oyun 105 kişi izliyorsa yani benim Call of Duty'yi kimse izlemiyor artık, inanamıyorum ya.
Yani ben kalenin içindeyim şu an.
Neden? Ama ikinci videoda bomba gibi geleceğim, bu arada oyun mu bitti?
Aha. Evet, üçüncü ben olmuşum bu arada.
Ben sonuncu gibi bir şey olmuş. Sonuncu gibi bir şey.
Gördüğünüz gibi ben de bir Far Cry 2'deki manyak sevdiğim silah aldım. Kaleye gelebilirsin Oğuzhan.
Nereye?
Kaleye.
Kale? Ha, kale mi?
Aynen.
Ben sana füze atayım lan buradan. Kanka kaleye gir be Umutcan.
Kaleye. Ne?
Var ya, oraya bir gir.
Gireceğim. Şimdi kalenin dibine girmek üzereyim.
Adamı
Oyunu böyle oynamak isteyenler de var. Yani bu böyle bir tür oynamayı sevenler de vardır. Fakat biz böyle oynayamıyoruz. Gerçekten oynayamıyoruz. Bizim oynayış şeklimiz bu.
Ben zaten bugün şey çekmeyi düşünüyorum. Modern Warfare'ı çekmeye çalışıyorum, istiyorum. En çok izlenen videom oldu. Bir de şey nasıl desem. Modern Warfare 3'e bir ilgi var yani. Baktım yorumlar falan güzel, ben de çekeyim dedim. Bugün çekeceğim bu videodan sonra hemen Modern Warfare'e gireceğim. Çekeceğim video.
Evet. Ve ben kaleye girerken Oğuzhan kaleye girerken bir adam öldürdüm. Ve seni bekliyorum şu an kalenin içinde.
Ben bir şey diyeceğim.
Diyebilirsin.
Ne diyecektim ya?
Çocuk diyeceği şeyi unut.
Aynen. Bir dakika, birazdan söyleyeceğim.
Aa, şu gelen sen misin?
Aynen.
Gel çabuk gel. Tipe bak ya, Apache ya.
Vurma lan.
Ama isme bak. Ama <laughs> aa, şimdi anladım o ince ayrıntıyı şimdi anladım. Gel. Şu an seni vurabilirim. Silahım nasıl? Lan!
<laughs>
<laughs> Silahım nasıl dedim?
Her neyse Umutcan. Ha, söyleyeceğim aklıma geldi. Modern Warfare'e ilgi var yani, yorum falan geldiğine bakıyorum yani, yorumlar falan güzel. Aslında ben şey yapmayı düşünüyorum. Videoları bir anda hemen böyle çekince bir anlamı olmuyor. İnsanlar takip etmekte zorlaşıyor. Şöyle yapsam iyi olur. Modern Warfare 3 videosunu çekeceğim şimdi. Zaten daha oyuna başlayalı 3 gün oldu. Bir de şey. Arkadaşlar orijinal multiplayer'da yani K aldığımda şey çalışmıyor. Fraps programı çalışmıyor. Neden gerçekten bilmiyorum. Ama Fraps çalışmıyor. Ben de o yüzden TeknoMV3'te çekmek zorunda kaldım. TeknoMV3 ne? Böyle Metin 2'deki gibi private server, yani siz oyunun içine bir dosya atıyorsunuz. Oradan giriyorsunuz. Onun gibi bir şey. Ben de şey yapamadığım için, Fraps'te video çekemediğim için orijinalde, o yüzden TeknoMV3 oynuyorum. Yani hemen böyle bir şey yapmayın. Bu işte bizi kandırdı falan demeyin yani. O yüzden TeknoMV3'te oynuyorum.
Ya.
O yüzden yani. Yoksa orijinal resim de atabilirim isteyenlere. Umut
Oğuzhan çatıya bir çıkmak ister misin?
çatıdayım ben. Aha.
Vallahi öldürmeyeceğim.
Biri yok mu lan?
Yok, topun oraya gelsene kanka, bak sağ topun.
Tamam. Bir dakika. Ben de bakıyorum topuna.
Sağ topun hemen yanına gel.
Nereye geleyim?
Sağ top var ya çatının en üstünde. O topun hemen yanına gel.
Sağ top.
Yani sağda bir tane top var bak.
Şuraya mı?
Lan sağda top var, onun yanına gelsene.
Tamam, sağ toptayım.
Hangi topla?
Sağ tarafta bir tane.
Yo.
Çıksana bir kanka, bir şey göstereceğim.
Oğlum sağ top hangisi ya?
Dur merdivenlerden geliyorum kanka. Ateş et bir topla. Topu al ateş et.
Tamam.
Ha, bir daha ateş et. Ha gördüm. Gördüm kanka dur. Bir dakika. Geliyorum ben hemen.
Vurma lan.
Vallahi vurmayacağım. Zaten sniper almadım. Headshot. <laughs>
<laughs>
Aa, öldüm.
Ha, çarpılırsın öyle.
<laughs> Adam böyle.
Kanki ben şey almak istiyorum, jet almak istiyorum.
Bu mapta jet yok kanka. Başka map. Aa ya gittim yanlışlıkla aldım.
Tank var mı?
Tank var mı? Çok güzel bir soru. Var ama bu mapta yok. Diğer maplarda oynayabilirsin. Onlara ayrılmış özel maplar var. Ben bu saatte berbatım abi. Silah vurduktan sonra biraz havaya kalkıyor. Bu kesin olsan. Kesin olsan bu. Aynen bakın.
Nereden bildin lan?
<laughs> Kesin olsan bu. <laughs> Ben dedim.
Nereden bildin?
O amatör olduğun için.
Lan yürü git, MV3'e gel orada.
Aaaa! Ne?
Seni ben MV3'te bir ağlatırım.
Tabi tabi.
Gel kapışalım.
Tamam lan. Ne kuracağım bugün.
Bilgisayarın kaldıracak da kuracağım.
Pazartesi günü yeni ekran kartım geliyor. Bu aldığım ekran kartı bozuk çıktı. Fuck you.
Arkadaşlar bu arada MV3'e hangi özelliklerle oynadığımı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Biraz şoke olabilirsiniz. Intel 2.20 GHz işlemci, 1 GB RAM, 767 MB ekran kartı ama ekran kartı
Neyin kafasını yaşıyorsun? Nvidia gerizekalı o 756 MB ekran kartı.
Nvidia olduğu için herhalde açıyor. Yani ben de tam bilmiyorum.
Ekran kartı konusunda problemim benim.
Ama şöyle bir şey var. Black Ops'u açıyor ama çok donuyor oyun. Modern Warfare'de hiç donmuyor.
Tam tersi oluyor. Oğuzhan'la da Black Ops çekiyor fakat
Donuyor.
donmuyor. Sesi gelmiyor.
Ben onu biliyorum.
O sesini yaptım ben Fraps'tan. Sesini kısmış yükselttim o sesi. Sesi cillop gibi geliyor artık.
Hayır, hayır. Şimdi sesle alakası yok. Deneme videosu çektim o.
Hayır şimdi birinci bölüm diye çekti ama konuşmadan çekti. Daha hızlı olabilirdi ve bu arada video çok...
Ya o hata neden oluyor biliyor musun Umutcan?
Neden?
Hani Movies kısmı var ya Fraps'te.
Evet.
Orada mikrofon yazar. Onun altında bir şey var. Onu şey yapacaksın. Tiki kaldıracaksın. Orada bir tamam işareti var. Onu kaldıracaksın.
O işte Oğuzhan onu Space'ye basarak konuşuyor sonunda.
Tamam işte o space'i kaldıracaksın oradan.
Tamam Oğuzhan'a söylersin sen. Bu arada ben videonun kaç dakika olduğuna bakıp hemen geliyorum arkadaşlar.
Yok burada.
Geldik arkadaşlar. Videoyu 3 dakika daha çekip sonlandıracağız. Video 9 dakika olmuş. 10, ben 4 dakika daha çekip durduracağız diyor. Kronometreyi açtım. Şu an 11 saniye olmuş.
Değil mi Ozan? Ozan, Ozan, Ozan.
Aynen.
Oğuzhan şimdi sen neredesin yavşak?
Doğru. Ben de bir tane kalenin karşısında top gibi bir yer var ya. Tarla gibi.
Aynen tarla var.
Onun işte sol taraftaki tarla değil. Bu arada oyun bitti.
Aynen.
Şimdi bir saniye. Benim nick çok güzel değil mi Umutcan?
Aynen senin sen video çekerken senin micin kısık çıkıyor. Ben çekerken senin sesin güzel çıkıyor. Ne iş abi?
Hayır oğlum, ben kendi videolarımda unutuyorum. Uzakta kalıyor mikrofon hep. Ama bunu da yakına koydum.
Şu an micin harika çıkıyor. Ve ben videoyu aslında sizin bana sormak olabilirsiniz. Sormak, gerçekten sormak. Sormuş olabilirsiniz belki arkadaşlar. Oğuzhan'ı neden gruba aldın diye. Oğuzhan sevdiğim bir arkadaşımdan ziyade okul arkadaşım. Ve gerçekten severim kendisini ve güzel video çekiyor. Ve arkadaşlar son bir kez daha böyle dedim.
Bu arada bir şey diyeceğim ben. Oğuzhan Savaş'ı biliyorsunuz. Black Ops videosu koydu daha demin. Ben Modern Warfare 3 videomu izlemesini rica ettim. İzlediği videoyu tamamen gruptan çıkıyorum dedi. Nazlandı falan. Ben dedim senin özelliklerin ya, sen de Modern Warfare 3 oynarsın. Çocuk sonradan sevindi ama şimdi Modern Warfare 3 yok, indirmesi lazım. İndirince birlikte oynayacağız, video da çekeceğiz.
Ya abi Oğuzhan'ın Black Ops Multiplayer var ama oynamıyor. Oynuyor da video çekemiyor.
Nasıl çekemiyor ya?
Çekmiyor ya da çekemiyor abi. Ben de bilmiyorum. Bu grupta zaten 3 kişiyiz abi.
Bence o çekemiyordur. Neden biliyor musun? Mikrofon sorunu var ya.
Hı. 3 kişiyiz abi bu grup.
Ya oğlum böyle bir silah alamıyoruz mu lan?
Bilmiyorum da grupta 3 kişiyiz. Ben, sen bir de Oğuzhan var. Mert çıktı, kendi isteğiyle çıktı gruptan. Zaten Mert Polat.
Hangi Mert? Polat. O şey mi? Küçük boylu bir tane.
Aynen.
Tamam.
O kendi isteğiyle çıktı zaten, ben çıkmasını istedim.
Neden çıktı?
Çünkü hiçbir şey yapmıyor, video çekmiyordu. Ama konuşuyoruz hala. Küsmedik. Oğuzhan'ın bundan sonra belki hemen Minecraft çekebiliriz. Belki.
Ben çekerim de benim Minecraft yalama biraz. Oyuna girmiyor.
Ve arkadaşlar benim bu Oğuzhan arkadaşım grubu almamın sebebi video çekmeyi severek yapıyor.
Ne sandın lan?
Oğuzhan ben severek yapıyorum mesela. Oğuzhan sabah Mert hiç sevmiyordu. Mert hatta çekesi gelmiyordu. Oğuzhan severek yapıyor.
Ben de bir ara öyleydim ya. Modern Warfare 3 oyun yok diye çekecek Modern Warfare 3 aldım, o yüzden yani çekiyorum. Yoksa oyun olmuyor, sıkılıyorum. Zaten bilgisayar format attım. Bütün oyunlar gitti. 2-3 tane oyun vardı, ondan da sıkılacaktım biliyorsun beni.
Evet.
Allah'tan Modern Warfare 3 geldi. Yani ondan şimdi sıkılmıyorum.
Arkadaşlar biz aslında oyun oynama şansımız çok yüksek. Ama fakat maalesef ki Teknik arızalar sebebiyle ya video çekemiyoruz ya da video çekmiyoruz. Oğuzhan'da Euro Truck Simulator 2 vardı. Fakat çekmedi. Çekmek de istemedi. Çünkü oyunun biraz sıkıcı, videoyu izlerken sıkılacaklarını düşündü. Heyecanlı oyunlar çekmeye çalışıyoruz ki siz de videoyu izlerken sıkılmayın arkadaşlar. Ve videoyu durduruyorum.
Zaten ne diyeceğim ben?
Söyle hemen videoyu durdurayım.
Gruba girmeyi zaten kendim istedim. Son zamanlarda canım sıkılıyor. Bir şeyle uğraşmam lazım yani illa. O yüzden yani okullarda tatile giriyor. Zaten tatile girince deli gibi video çekeceğim.
Deli gibi video çekeceğim, artı ben Black Ops 2 bile çekebilirim yani. Yeni ekran kartı geldiğinde coşacağım.
1 GB ekran kartıyla Black Ops 2 çekmen imkansız.
1 GB değil mal.
Anca bir Nvidia olacak.
2 GB gelecek.
Bir dakika, ATI'nin en son çıkan serisi olması lazım GB.
2.5 GB gelecek. He, bu arada yeni ekran kartımın markası ATI 2900 2 GB ekran kartı, 500 GB HD'li. Bilmiyorum nasıl
Ama senin bilgisayarda Windows 7 olduğu için yarısını,
alacak. Yani 2.5 iken 1.5 kalacak.
aynen öyle.
Şu anki ekran kartım ne diye soracak olursanız 256 MB.
Bir aslında benim ekran kartı 1 GB.
Ne?
Windows 7 olduğu için 7 yani.
Oo, videoyu süresiz demiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.